Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'a yeni gelen 10 ücretsiz ödül var arkadaşlar ve bunları size göstereceğim. Nasıl alabilirsiniz, nereden alabilirsiniz, bunları göstereceğim. İlk başta arkadaşlar sol üstte aşamalıda gördüğünüz üzere tahmin yap diyor. Oynanın hemen solunda tahmin yap var arkadaşlar. Bu şampiyona Brawl Stars event.supercell.com sitesinden ulaşabilirsiniz bu siteye. Bu sitede aylık finallerin tahminlerini yaparak belirli ödüller kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve yine Pro Pass'in başlamasıyla birlikte de bu şeye Pro Ligi'ne çıkanlar da gidebiliyor. Pro Ligi'ne eğer çıkarsanız siz de e-spora belli bir takımınız varsa eğer o takımla beraber gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda Pro Lig'e çıkan bayağı bir oyuncu var. Türk oyuncular da var, yaklaşık birkaç tane de Türk oyuncu çıkmış durumda şu an Pro Lig'e. Yaklaşık 39 tane Pro Lig'e çıkan oyuncu var. TR sıralamasına geldiğimiz zaman da Demaster çıkan tek Türk oyuncu bizim aşamalıda. Ondan sonra Lucas adlı bir oyuncu geliyor. O da yakında Pro Lig'e çıkar diye tahmin ediyorum ben. Arkadaşlar bu aralar pek yayın yapamıyoruz. Nedeni ise maalesef sınav var. Yakın zamanda sınavlar başlayacak. Normalde bugünkü şampiyonayı vesaire de sizlere sunmak istiyordum ama tam sınavların başladığı zamana geldiği için maalesef bu şampiyonayı da sizlere sunamayacağız. Ama sizlere tahminlerini vereceğim. Kime oy vermelisiniz, kim kazanma ihtimali daha yüksek gibisinden. O tahminleri vererek de sizler de hızlı bir şekilde ödülleri kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle event.supercell.com sitesine geldiğiniz zaman dün Güney Amerika'nın maçları vardı arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere Kuzey Amerika dün sonuçlarını görün diyor. Arkadaşlar şu ekrana gördüğünüz üzere Doğu Asya'nın dün maçı vardı. Buradan tekrardan maçları izleyebiliyorsunuz. Kimler nasıl oynamış diye reverse diyerek YouTube'a atıyor sizleri. Buradan nasıl rule derseniz dünkü maç kazananlarını gösteriyor. Ortalama olarak bu tahminleri verirdim ben ama burada bir bu takıma verirdim gibime geliyor. Gene Zeta kazanır derdim. Çünkü buranın en güçlülerinden biri Zeta. Sonrasında ise Nani geliyor benim için arkadaşlar. Tekrar Zeta kazanır derdim burada. Puanlarda birazcık tutturabilirdik burada. Ama dünkü tahminleri sizlerle paylaşamadım. Burada Predict Now dediğiniz zaman tahminler önünüze geliyor. Hangi takımın kaç lira kazanma oranı olduğunu buradan da bakabiliyorsunuz ama bu tahminler tamamen orantılı şekilde gidiyor. Yani siz kendi kafanıza göre verebilirsiniz. İlk başta geçen sene de dünya şampiyonu olan ve geçen ay finalde elenen olan takım Humble'a veriyorum ben. İkinci takım olarak Eclipse mı Replay Totem mı derseniz Ben Replay Totem'e vermek taraftarıyım arkadaşlar. Epixar da güçlü bir takım. Ama yani daha yeni bir takım olduklarından Replay'in o prime dönemini bildiğim için ben Replay Totem demek istiyorum. Ondan sonra FUT Esport mu Xperion NXT mi? Tabii ki FUT Esport bir Türk takımı olduğu için ve cidden güçlü bir takım olduğu için ben FUT Esport'a verme taraftarıyım burada da. Bir diğer takımımız ise geçen ay dünya şampiyonluğu eyleyen, finalde kazanan SK Gaming var. Bir tarafta da Team Electros var. Tabii ki Team Electros da aşırı güçlü ve yeni bir takım olmasının yanı sıra SK Gaming daha iyi bir takım. Birçok şampiyonluğu var. O yüzden ben SK Gaming'e verme taraftarıyım. Şöyle bir diğer aşamada ise Humble mı Totem mı derseniz ben Humble diyorum. Çünkü gerçekten çok iyi anlaşan bir takımım var. Özellikle Cymantic gibi oyuncular Humble'da da mevcut arkadaşlar. Burada FUT Esport mu SK Gaming mi diye sorarsanız tabii ki FUT Esport bir Türk takımı. FUT Esport'a verme taraftarıyım ben ama SK Gaming çok güçlü olduğu için ve gerçekten SK'nin kazanma oranı daha yüksek olduğu için sizler SK'ye verebilirsiniz ama ben bu şeylik FUT'a veriyorum. Ve finalde ise arkadaşlar Humble mı FUT mu derseniz de ben burada gene FUT'a vermek istiyorum. Çünkü bir Türk takımı ve şampiyon olabileceklerine inanıyorum. Öyle bir potansiyele sahip bir Türk takımı arkadaşlar. Buradan tekrardan FUT'a verdim. Ve burada ekrana da gördüğünüz üzere FUT Esport finalde kazanır dedim ben arkadaşlar. Sizler de bu şekilde tahminlerinizi yapabilirsiniz. Eğer FUT o kadar güçlü değil diyorsanız burada SK'ye verebilirsiniz. Oyunuzu şöyle değiştirdiğinizde hemen değişiyor zaten. Buradan da SK mi Humble mı seçiminde ise ya ben gene SK kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Buradan finalde eğer böyle tahmin yaparak SK Gaming'in kazanabileceğini düşünebilirsiniz sizler de. Altta submit deyip oylarınızı attığınız zaman ana ekrana gönderiyor sizi ve burada gördüğünüz üzere toplam 10 tane ödül var arkadaşlar. 9 tanesi XP, bu da Propes XP'si ve sonunda bir tane de çok güzel bir rozetimiz var. Bu rozeti kullanılabilir bir rozet. Gerçekten çoğu oyuncu bu rozeti kullanacaktır arkadaşlar. Şöyle oyun içine geldiğiniz zaman XP ne işe yarıyor diye sorarsanız aşamalıya girdiğiniz zaman solda Brawl kupası yazıyor Türkçe çevirisiyle beraber öyle Propes geldiğiniz zaman 900 XP verince bize oyun, ben 16'dayım. Yaklaşık bir 5 kademe falan atlatacak beni. 20'ye kadar getirecek arkadaşlar. Her 200'de bir kademe atladığınız için 200, 400, 600, 800 ve 100 de buradan gelince 900, toplam 20'ye kadar beni atlatacağını düşünüyorum ben. Propes'inde buradaki efsanevi de sizlerle birlikte açmış oluruz. Aşamalı star hediyeleri ve normal star hediyeleriyle beraber arkadaşlar. Burada arkadaşlar bir diğer takımlar var. Kuzey Amerika ve Güney Amerika takımlarının maçları.
Bu maçlar ilk maçta Güney Amerika'nın, sonra Kuzey Amerika'nın maçı olacak. Bu maçlar bu hafta değil de önümüzdeki bir sonraki hafta olacak. Bu maçları belki sunma ihtimalimiz olabilir. 22 Mart akşam 7'de başlayacak Güney Amerika'nın maçı. Bir diğer son maçta Kuzey Amerika'nın maçı da 23 Mart akşam 8'de tahminlere açılacak ve 4 maçında hepsi tamamlanmış olacak. Mart ayındaki finalleri de bu şekilde bitirmiş olacağız arkadaşlar. Önümüzde tekrar bir e-spor şampiyonası mücadelesi gelecek. Etkinlikler kısmına ve bu mücadeleyi artık tamamlamak ben de istiyorum. E-spor sekmesini ben de açmak istiyorum. Şurada savaşçıların altında şöhretim var. Mars şöhreti, Mars 2. Şöhretin altına da e-spor kısmı eklenmiş olacak eğer şampiyonadaki mücadelenin hepsini tamamlarsam arkadaşlar. Bu mücadeleyi yayında da tamamlayabilirim. Ayrı olarak kanalda videosunu da bulabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda onu da sizlerle birlikte paylaşacağım. Arkadaşlar bir diğer şeyimiz de bildiğiniz üzere ben Brawl Pass Plus'ı aldım ama bu ara hiç kasmıyorum. Şöyle gördüğünüz üzere görevler vesaire duruyor. Bu görevleri de en yakın zamanda bitirip Brawl Pass'i de bitirip kostümlerimizi, Frank kostümlerimizi bir deneyeceğiz sizlerle birlikte. Frank'in 1000 kupa. Hep de 1000 kupa üstü olan karakterlere geliyor bu Brawl Pass kostümleri. Yakın zamanda Melody'yi 1000 kupa yaptım. Melody'nin Brawl Pass kostümü var. Sonra ondan sonra ne başka kimin kostümü var? Bibi'nin bir sonraki ay Nisan ayında kostümü gelecek. O da 1000 kupa. Ayrıca Bibi main'im ben, bilenleriniz bilir. Mortis'i yine 1000 kupa yaptım. Mortis'in Brawl Pass kostümü var bende. Neredeyse Mortis kostümlerim de max. Bir diğer kostüm olarak Larry Lowry var. Onu da 1000 kupa yaptım. Bunları hep kostümleri geldikten sonra yaptım. Çoğu karakterin kostümü bende var. Ondan sonra arkadaşlar Surge'ümün 1000 kupa ve Brawl Pass kostümleri var. Gördüğünüz üzere gene. Brawl Pass'te Surge'ün de bütün kostümleri varmış. Jean Surge hariç. Ondan sonra Kit'in Brawl Pass kostümleri var. Kit'in de neredeyse max bir kostüm hariç. Ve son olarak Kenji'nin 1000 kupa. Kenji'nin de bütün kostümleri mevcut sayılır bende galiba. Evet, bütün kostümleri varmış hatta. Ve şimdi de arkadaşlar yakın zamanda tekrardan 1000 kupa yapmaya başlayacağım. Çoğu karakterimi. Şöyle Frank'in de şimdi Brawl Pass kostümleri geldi sayılır. İki tane de Frank kostümüm yok. Benim Frank'im de 1000 kupa üstünde, 1012'ye kadar çıkarmışız Frank'imizi de arkadaşlar. Şöyle bu video bu kadarlık olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tür videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.